Yani on üç veriyor. İnanılmaz. altı geldiği anda yirmi üyelik mi dedim?
Artık sayamıyoruz ya. Sen rastgele cebinde ne kadar kaldıysa onu fırlat çete. Burada diyor ki D dört gereksiz midir?
Aynen. Ahmet, pozisyonu atıyorum sana bak.
D dört maalesef at artık buraya oturabiliyor. Ve alırsak da bu atla alıyor. Bu atla da kalkmıyor buradan yani. Çünkü bizim F'te piyonumuz yok. Bence D dörde çok gerek yok. Zaten piyonlarımız şu an her yeri koruyor yani. Sabri abiyle nasıl aynı şeyi giymişim cidden ya. Ben ona inanılmaz şaşırdım. Ve hiç böyle totem de değil, haberleşmedik de.